Bir gün padişah iki tane köle satın aldı. Kölelerden biri çok temiz yüzlü, inci dişli biriydi. Nefesi gül gibi kokuyordu. Diğeri ise oldukça çirkindi. Dişleri çürümüş, ağzı kokuyordu. Padişah o güzel yüzlü köleye ihsanlarda bulunarak onu hamama gönderdi. Dişleri çürümüş, ağzı kokan köleyi ise yanına çağırdı. Ona kendisini çok beğendiğini, fakat arkadaşının onun hakkında çok kötü şeyler söylediğini belirtti ve onun da arkadaşının kötü huylarını söylemesini istedi. Fakat köle arkadaşına toz kondurmadı. Hep onu övücü sözler söyledi. Padişah ne yaptıysa bir türlü o köleye arkadaşı hakkında kötü bir söz söyletemedi. Nihayet ikinci köle hamamdan geldi. Padişah onu da sınamak için huzuruna çağırdı. Ona övücü sözler söyledi. Sıhhatler olsun, ne kadar zarif ve latif olmuşsun. Keşke öbür kölenin sayıp döktüğü kötü huylarında olmasa ne olurdu? Ve onu da diğer köle gibi denemek istedi. Bunun üzerine köle kızdı, köpürdü ve arkadaşı hakkında kötü şeyler sayıp dökmeye başladı. Biraz konuştuktan, arkadaşının kötülüklerinden bahsettikten sonra padişah onu susturdu. Yeter artık. İkinizin de özünü aslını anladım. Onun ağzı kokuyor, senin ise için kokmuş. Bundan sonra sen o doğru sözlü ve güzel huylu kölenin emrindesin. Haydi git, dedi. Ve sonra şöyle ekledi. Güzel ve iyi yüz, kötü huylu bir kalple birlikte olursa bir kalp akça bile etmez. Hikayeden çıkarılacak ders, asıl güzellik ne yüzde ne de süslü sözde gizlidir. İnsanın gerçek değeri, kalbindeki temiz niyette, dilindeki sadakatte ve dostuna duyduğu vefadadır. Zira içi kötü olanın sözü süslü de olsa özü çürük kalır. Unutma, zaman her şeyi ortaya çıkarır. Ama karakter ilk fırsatta ele verir.